Herkese Çiftlik Sevdam'dan merhabalar. Bugün sizlerle söyleyeceklerim var köşesinden sizlere seslenmeyi arzu ettim. Hepimiz çok kötü günler yaşıyoruz. Ciğerlerimiz yanıyor. Bütün Türkiye son derece üzgün. Manavgat'ta çıkan yangın hepimizi son derece fazla üzdü. Nasıl olduğunu, neden olduğunu bilemiyoruz bu yangının. Ancak ben bununla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bunu bir görebiliyorum kendimce en azından. Çok keyifli değilim. Bu yüzden bağışlayın. Her zamanki o enerjimi, o keyfimi almayacaksınız bu sefer. Bu videoda böyle olsun. Bana bununla ilgili beni bağışlayın lütfen. Bu yangını kim çıkardı? Ya da yangın nasıl çıktı? Bu yangının mümessili sen olabilir misin? Ya da sen veya sen. Belki ben. Bilmiyorum gerçekten ama birimiz bu yangınların mümessilleriyiz zaman zaman aslında. Belki bu Manavgat yangını için söz konusu olmayabilir. Bu bir kundaklama olabilir. Şu anda bunun ne olduğu hakkında bir bilgimiz yok. Araştırılıyor elbette. Dilerim eğer bir fail varsa ortaya çıkar ve en ama en ağır şekliyle cezalandırılır diye ümit ediyorum. Ve hala ama çok fazla kızdığım bir şey var. Tüm kanallarda muhabirler işte can kaybı yok derlerken halbuki binlerce, milyonlarca can kaybının olduğunu görmüyorlar. Sadece yaşam hakkının insanlarda olduğunu düşünerek bu yayınları yapıyorlar. Binlerce hayvanın telef olduğu, belki yüz binlerce ağacımızı kaybettiğimiz tüm bu canları insanlar nedense sadece insanları hayatlarını can olarak kabul etmekte ısrar ediyorlar. Bizler onların dünyalarına girdik. Bizler onların o hayvanların, işte o bitkilerin dünyalarının içerisine nüfuz ettik. İzin almadık bunun için onlardan. Onları istediğimiz gibi kullandık, ektik, biçtik, kestik onları. Sarhoş olduk. Sarhoş olurken neremizde içeceğimizi bilemedik o içkiyi, o şişeyi fırlattık, attık. O güneş ışınlarıyla o yangınları çıkardık. O içtiğimiz sigaranın izmaritini fırlatıp attığımızda bir şey olmaz ya dediğimiz için o yangınları çıkardık. Bu ağaçlarımızı biz bu şekilde kaybettik her seferinde. İçim yanıyor, içim çok fazla acıyor gerçekten. Söyleyecek söz gerçekten bir yerde tıkanıyorsunuz. Çok fazla sözcükler kifayet etmiyor çünkü.
Dillendirmek istediğim şeylere, duygularıma maalesef. Gerçekten kifayetsiz kalıyor sözcükler burada. Ne olur çocuklarımıza, gençlerimize artık nasıl içmeleri gerektiğini, şişeleri kırmamaları gerektiğini öğretelim istiyorum. Bu işte attığımız sigaraları yanarken atmamaya çalışmayı öğretmeyi istiyorum ve de diliyorum. Ağaçlarımıza bu özenin gösterilmesi gerekiyor. O ağaçlara bizim çok ihtiyacımız var. Dünyamızın bu ağaçların hepsine çok fazla ihtiyacımız var. Hafta sonlarında mangala diye gittiğimiz o eğlence partilerini yaptığımız o keyifli dakikaların daha sonrasında dünyamıza korkunç ama korkunç etkileri oluyor. Bir ağacı öldürüyoruz o mangalın altında yaktığımız mangalla o ağaç yanıyor. O ağaç yanmasa bile, tutuşmasa bile o ağacı biz yavaş yavaş her hafta sonu orada o mangalı yakarak dumanıyla, ısısıyla öldürüyoruz. Yani birinize katilsin sen dediğim zaman bunu kabul eder misiniz? Etmek zorundayız. Gerçekten etmek zorundayız. Çünkü bu kadar sorumsuzlukla yaşayan bu insanlar etrafımızda, bizim içimizde, bizlerin arasında birer katil olarak geziyorlar. Yani illa katil dediğiniz şey elinde silahıyla, işte bıçağıyla gezen insan anlamına gelmiyor. Bunlar da bir şeyleri katletmekten bahsediyorum çünkü. Bunlar da katiller gerçekten. Ne olur bu katilleri aramızda barındırmayalım artık. Buna çok özen gösterelim ya. Yani yeter artık bu Türkiye'nin bu katillerden çektiği çünkü. Bu dünyanın oksijene ihtiyacı var. Bu dünyanın sorumlu ve iyi düşünen, iyi davranan, sorumluluk sahibi bilinçli insanlara ihtiyacı var. Rica ediyorum, çok rica ediyorum. Birazcık sorumluluk sahibi olmaya gayret gösterelim hepimiz. Bu ağaçlarımızı, canlılarımızı korumak için elimizden gelen her şeyi yapalım. Her seferinde, her videonun neredeyse sonunda işte tohumlarınızı alın, dikin diyorum. Yediğiniz çekirdekleri mutlaka toprakla buluşturun diyorum. O kadar önemli ki çam ağacı dikmeyelim mesela bu ülkeye artık. Ne bileyim, bu bir kural mı olması gerekir? Bilemiyorum ne olacağını ama biliyoruz ki artık çam içinde barındırdığı terebentin yüzünden yanıcı bir madde içeriyor ve çok çabuk tutuşuyor. Tutuştuğu zaman da eğer kuru bir havaya denk geliyorsa o kozalaklar metrelerce uzaklara fırlayıp başka yangınlara sebebiyet verebiliyor. Çam ağaçlarını dikmeyelim, başka ağaçlar dikelim. Meşelerimiz var, kavaklarımız var, bir dolu dünya ağacımız var. Park yerlerine meyve ağaçları dikelim.
3 kere çalarlar kova kova o meyvelerden. Daha sonrasında alışacaktır. O çocuklar, o aileler alışacaklardır artık o meyvelere. Çocuklarımız ellerini uzattıkları zaman o meyveleri yiyebilsinler. Gidip pazardan dünya paraya işte o eriği almaya ihtiyaç duymasınlar. Bunların hepsini yapabiliriz bizler. Sadece yapacağımız elimizdeki o küçücük minnacık bir çekirdeği, o tohumu ekmek olacaktır. Ha, büyümesi için 15 yıl gerekecek, belki 10 yıl gerekecek. Zaman geçmesi gerekecek bunun için. Çok yıllar bekleyeceğiz. Emek vermek gerekecek. Belki zaman zaman o parkta gidip kuru günlerde sulamamız icap edecek. Ama çocuklarımıza verdiğimiz, gösterdiğimiz özen neyse ağaçlara da ya da diktiğimiz bitkilere de aynı özeni gösterirsek eğer, bu dünyayı gerçekten hep birlikte o zaman yaşanacak bir yer haline getirmemiz son derece mümkün. Hep birlikte bununla ilgili bir sürü şey yapabiliriz. Ben ne yapabilirim demek işin çok kolay yolu. Yanınızdaki komşunuzdan bile, atıyorum, aklıma ilk gelen şeyleri söylüyorum şu anda. Bağışlayın, çok akıcı olmayabiliyor belki bazı şeyler ama yan komşunuzdan bile 3 lira para talep edip işte arkadaşlarınızdan 3-5 kuruş toparlayıp gidip yeni bir ağaç satın alabilirsiniz. O ağacı birlikte bir yere dikebilirsiniz. O ağacın üzerine çocuğunuzun, evladınızın adını üstüne koyabilirsiniz. Ya da onun hatırası olabilir o ağaç. Böyle düşünün ne olur. Dünyamızı daha fazla yeşillendirelim. Özellikle ülkemizi daha fazla yeşillendirelim. Çünkü korkunç bir iklim kriziyle karşı karşıyayız. Hükümetlerin, devletlerin yapmadıklarını bizler yapalım ya. Gelin biz yapalım. Yani bunun için ne yapılması gerekiyorsa bu bir kelebek etkisi yaratalım. Belki işte Türkiye'nin bir ucunda İzmir'de ben belki o kelebek çırpışında bulunacağım. Belki Kars'taki sen buna bir yanıt vereceksin. Belki Ardahan'dan birisi diyecek ki evet Sevda diyecek. Öbür tarafta Akdeniz'de birisi diyecek ki haydi Manavgat'ı yemyeşil yapalım, milyonlar olalım diyecek. Niye olmasın, yaparız biz bunların hepsinin altından kalkarız. Ama yeter ki bu canlara, bu binlerce, milyonlarca cana kıymayalım. O ağaçların hepsi can, o hayvanların hepsi can ve ne olur unutmayalım, onların yaşam alanlarına bizler girdik. Onlar bizim yaşam alanlarımıza girmediler. Hepinize iyi günler diliyorum. Bütün Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Umarım bu rüzgar en kısa zamanda durur ve eğer bir fail varsa en kısa zamanda onlar da ortaya çıkar ve en ağır şekliyle cezalandırılırlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.